Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir pazar günü aslında. Biraz dağılmış durumdayım. Saçım başım. Çünkü henüz tam uyanamadım. Çünkü kahvemi yeni içiyorum. Ne habersiniz? Nasıl gidiyor? <laughs> Çok samimiyetsiz oldu ama. Bugün Ekin'in evine gideceğiz ve yine proje çalışacağız ve yine size proje çalışışımızı vloglamak istedim. Çünkü anladığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla seviyorsunuz bu tarz videoları. Yani mimarlıkla alakalı ders çalıştığımız tarz videoları. Bu yüzden bugünkü planımız öyle. Şimdi kahvemi içeceğim. YouTube'dan bir şeyler izlerim belki. Bilemiyorum ne olur, ne biter. Ee, sonra da çıkacağım. Zaten orada konuşuruz.
Çünkü domatesim yok.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ne?
Kahve mi getirdin? <laughs> Benim de aklıma geldi. Ay şeyi düşündüm şimdi, Ekin'e gidelim dedim ama bunun kahvesi yok.
Ya aslında bok gibi bir ürün, tamam mı? Bu, buradan çıkarırken hep arasında sıkışıp kalıyor avokadolar.
Neyse, ürün tanıtımı bitmiştir.
Bak. Onu ben çıkardım ama.
Bu çocuklar hep kötü yola sapıyor ya. Bu çocuklardan kasıt biz.
Sen tutturdun açım diye.
Muchachos.
Oyuncağım da gelmiş.
<laughs> Neymiş oyuncağı?
Oo.
Aa, o ne?
Aç.
Kit, kit pour, kit pour discuter ensemble.
Oha, çok güzel lan. Yapalım bunu.
Thématique on part en vacances. Çok üzücü değil mi? Şu an hiçbir şekilde gidemiyoruz çünkü. <laughs> Anca oyun oynarız.
Kart oyunu mu?
Evet.
Keyifli oynarız bugün.
Sujet de discussion.
Aa, çok tatlı.
Bu videoyu yine üç günlük yapacağım. Hatta jüri gününü de ayrı bir video yapacağım. Böyle bir karar verdim çünkü belli ki biz çok çalışmıyoruz bir gün içinde.
Bir şeyler demek ister misin?
Bu niye ters dönmüş? Bunu ters döndüremiyorum.
Bugün motivasyon vlogu, çalışma vlogu, birlikte çalışalım vlogu, ders çalışma vlogu. Biraz daha ders veya vlog dersem bana kızacak mısınız gibi hissettim ve <laughs> niye öyle oldu bilmiyorum. Bugün seni çekme iznin var mı?
Yok.
Ama dün de yoktu Ekin. İnsanlar seni seviyor.
Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, Ekin seviyorsunuz.
Parçalarına bir yorumum var. <laughs> Benim hakkımda kimse niye bir şey söylemiyor?
Dinliyorum.
Çok üzüldüm ben.
Evet ya, biraz kırdınız.
Ama benim aklımda sadece bir kişi bir şey söyledi.
Olsun ama yine de kırıldı Hazal.
Olsun.
Hazal'ı üzdünüz yani. Ay.
Aga be.
Haberiniz olsun. Ben, ben söyleyeyim. Ben daha hiçbir şey demiyorum ve çalışmaya geçiyoruz.
Alındım.
Gücendim.
Gücendim.
Bu kadar. Şimdi nasıl bir video oluyor acaba diye düşünmedim değil çünkü cidden çok az çektim ve çoğunlukla hızlı çekim çektim. Normalde bugün Hazal'a çektim. Ama sonra dedim ki yarın sabah giderim. Ben tek başıma Photoshop'ta bir şeyler yapabilirim. Bundan sonra oyun oynarım ve uyurum gibi duruyor. Film izleyip de uyuyabilirim. Hiç belli olmaz.
Et j'aime pas arriver avec une idée avant de parler avec le groupe. Parce que je veux pas être à côté de la plaque et pour euh, commencer à me creuser la tête.
Daft Punk'ın Unchained belgesel, müzikal, belgesel, belgeselini izliyordum. Ee, ama aniden gelen bir kararla belgeseli durdurup bakım yapmaya geldim. Çünkü neden olmasın. Şimdi son iki aydır ben sadece Simple ürünleri kullanıyorum bu arada. Şu ikisini kullanıyorum sadece. Cildimi temizlemek için o da. Ya da keyfi. Kıyafetime daha çok uyuyor, o yüzden bunu kullanacağım. Size ufak bir bilgi bu arada. Buna sıkacağım. Ee, ben her şeyimi kıyafetimle uydurmaya çalışırım. Bu ufak bir, aslında hiç ufak değil, çok büyük bir takıntımdır. Hatta size şu kadar söyleyeyim. Bardağımı, hani kahve içtiğim bardağımı, onun dışında e, yemek yediğim tabağım. Hatta insanlara da kıyafetine uygun veririm. Birazcık kafayı yemiş olabilirim. Ama birazcık bence, çok değil. Şimdi ilerleyen saatlerde şu an muhtemelen filmi bitiririm. Ya da Friends izlerim, emin değilim. Yani belgeseli. Daha sonra Photoshop'ta yapmam gereken şeyleri yapmalıyım işte.
Ne olduğunu. Ya aslında projede ne yaptığımızı tam olarak anlatmak istiyorum size ama onun için yarın ayrı bir vloglayacağım. Hani şu an izlediğiniz videoyu çarşamba izliyor olacaksınız. Yarın ayrı bir vloglayacağım. Yarını ve jüriyi. Onu da şeyde izlersiniz. Pazar. Hatta belki direkt jüriyi vloglarım ki jüriye anlattığımızı altyazı ekleyerek falan şey yaparım gibi. Bir şeyler var aklımda. Çok konuştum. Yüzümü yıkama vakti. Şimdi içeri giderken sizinle bir şey paylaşmak isterim. Bana genelde cilt bakımımı soruyorsunuz. Cildimin çok güzel olduğunu vesaire soruyorsunuz. Şimdi ego kasmayacağım burada durduk yere ama benim cildim ee, hep böyleydi. Yani hiçbir zaman bozuk ya da işte yağlı bir cildim olmadı. Ergenliğim sivilcesiz geçti. Yani sivilcesiz geçti. Ee, eğer isterseniz yine de cilt bakım rutinimi sizinle paylaşırım. Çünkü bakım da yapıyorum aynı zamanda. Ama hani bilmiyorum. Yani ister misiniz istemez misiniz? Yorumlarda belirtin bence. Bu arada son videoda İstanbul'a Nisan'da dönmeyeceğimi söyledim ama ben on beş Nisan'da İstanbul'a dönüyorum ve iki bin abone özel çekilişi de e, şöyle daha doğrusu Instagram'da bir anket yaptım. Beni oradan hala takip etmek takip etmiyorsanız oradan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'da söyledim bunu. Bir anket yaptım. Dedim ki hani şimdiden el, ürünler elimde olmadan fotoğraflarını koyarak mı çekiliş yapayım dedim. Bu arada bildiğim şeyler hepsi. O yüzden <clears throat> hani şey konusunda sıkıntı olmayacak şeyler. Ee, yoksa İstanbul'a döndüğümde on beşinde hani Nisan'ın on yedisinde falan mı yapayım, yük-, yükleyeyim videoyu dedim. Hepiniz de ürünler elimdeyken istediğiniz, daha doğrusu yüzde elli biri kırk dokuzdu. Çoğunu ürünler elimdeyken çekmemi istedi videoyu. Ben de o yüzden öyle yapacağım. Ee, yani İstanbul'da çekeceğim o videoyu. Siz öyle istediniz çünkü. Çekiliş buradan olacak burada. Instagram'dan olmayacak. Birkaç site araştırdım. Gereken tek şey yorum yapmanızmış sanırım. Onları şey yaparız. Hallederiz onlar. Onlar hallolur şeyler. Onun dışında bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim. Ama size biraz Friends görüntüsü koyacağım. <laughs> Bye bye.